Mısır'ın İskenderiye kentinde göstericiler ülkede işkenceleriyle ün salmış gizli polis teşkilatına ait bir binaya saldırdı. Görgü tanıkları protestocuların binayı ele geçirdiklerini ve içeride ölüler olabileceğini belirtti. Gizli polis teşkilatı Hüsnü Mübarek döneminin en korkulan örgütlerinden biri olarak görülüyor. Ülkedeki birçok faili meçhul cinayetten sorumlu tutuluyor. Öte yandan başkent Kahire'de devrimin sembolü haline gelen Tahrir Meydanı cuma namazı sonrası tekrar gösterilere sahne oldu. Barışçıl bir ortamda geçen gösterilerde protestocular Başbakan Ahmet Şefik'in istifasını kutlarken hükümeti kurmakla görevlendirilen İsam Şerif'ten Mübarek döneminden hesap sormasını istediler. Yeni başbakanın alana gelmesiyle büyük bir coşku yaşanırken Başbakan Şeref meydana meşruiyet kazanmak için geldiğini belirtti. Bununla birlikte Mısır'da anayasa değişikliğiyle ilgili referandumun on dokuz Mart'ta yapılacağı bildirildi.